Burak Özçivit neden Türk dizilerinin uluslararası popüler yüzüdür? Burak Özçivit'in popülaritesinin temelinde kariyerine başlangıçta modellik yaparak kazandığı etkileyici fiziksel görünümü ve televizyon dizilerinde canlandırdığı karizmatik, tutkulu ve romantik başrol karakterleri yatar. Özellikle Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Malkoçoğlu Bali Bey rolüyle Türkiye dışında da tanınmaya başlamış, ancak asıl küresel şöhretini Kara Sevda ve Kuruluş Osman gibi yüksek reytingli dizilerle elde etmiştir. Türk dizilerinin Latin Amerika, Orta Doğu ve Balkanlara ihracatında kilit bir figür haline gelmiş, bu başarısı onu sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda Türk kültürünün ve televizyon sektörünün yurt dışındaki en önemli temsilcilerinden biri yapmıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.